Manisa mitinginde Allah'ın izniyle Manisa'mızı bu malum muhalefetten kurtaracak demiş.
Doğru söylemiş.
Lan oğlum, Manisa zaten kendilerde ya.
Ha, olsun. Ölümüne reis.
Benden beter hay hayı gitmiş vay vayı kalmış. O kadar ki Bingöl mitinginde Diyarbakır, Diyarbakır diye bağırmış. Kimseden ses gelmeyince de duymuyor musunuz Diyarbakır demiş. Allah'tan aşağıdan kopya gelmiş. Bingöl, Bingöl diye.
Ha, olsun. Ölümüne reis.
Bahçeli ona 70 adet gül göndermiş doğum gününde.
Centilmen adam.
Lan oğlum, her türlü aşka saygımız var da benim anlamadığım onlar güller içinde saraylarda yaşarken onlarla akran olan beni ne diye ucuz yiyecek peşinde market market dolandırıyorlar lan?
Ha, olsun. Ölümüne reis.
Keşke seni doğuracağıma bir kalıp sabun doğuraydım.
Bak, bak. Hep bu bağımsız medya yüzünden. İzleme, okuma onları. Yandaşı izle, yandaşı oku. Her şey güzel, her şey harika. Okuyorsun, izliyorsun böyle bağımsızı. Atar yapıyorsun. Bir yerine bir şey olacak, öleceksin bak ha. Olsun, olsun. Ölümüne reis.